Aradığımız oydu Deacon, aradığımız oydu.
Evet, kimsenin umurunda değil, ben o işi hallettim. Dinle. Şehre dön. Harris'e Sparman'ın işe yaramaz biri olduğunu söyle. Sonra da izin al. İki hafta cumartesi ben şehirden ayrıldım. Sen de eve gittin. Beni dinliyor musun? O öldü. Unutuldu, toprakta çürüyor ve ancak sen onun dönmesine izin verirsen geri döner, tamam mı? Sakın adamın evine gitme, sakın onun adını ağzına alma, sakın dosyasını açma. Aksi halde o çukurun içinden çıkar gelir ve seni yener. Küçük ayrıntılar Jimmy. O küçük ayrıntılar insanı mahvediyor, o küçük ayrıntılar insanı yakalatıyor.